AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, kongreler sonrası ilçe başkanları ile ilk toplantısını yaptı. Parti il binasında düzenlenen toplantıya Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, Besni İlçe Başkanı İsmail Sümer, Çelikhan İlçe Başkanı Mehmet Baltacı, Gerger İlçe Başkanı Cemal Deniz, Gölbaşı İlçe Başkanı Hakan Toydaş, Kahta İlçe Başkanı Bedir Yeni, Samsat İlçe Başkanı Hasan Erdem, Sincik İlçe Başkanı Fikret Öksüz, Tut İlçe Başkanı Ali Korkmaz'ın yanı sıra Kadın Kolları Başkanı Perihan Gümüş, Gençlik Kolları Başkanı Mustafa Yalçın ve ilçe koordinatörleri katıldı. Toplantının ardından bir açıklama yapan İl Başkanı Mehmet Dağtekin, merkez ilçe ile birlikte toplamda 9 ilçede 7. olan kongre sürecinin tamamlandığını belirtti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın rehberliğinde hamdolsun 19 yıldır yürüyen AK davamız 7. olan kongrelerini yapıyor ve biz de merkez ilçemiz dahil bütün ilçe teşkilatlarımızın kongrelerini bitirdik. 9 kongremiz dün itibariyle en son Kahta olarak neticelendi ve ilçe başkanlarımız seçilmiş oldu. Tabii genel merkezimizin titiz çalışması neticesinde adaylıklarımız bir kısmı yeniden devam denildi, bir kısmı ise değişime uğradı. Elbette biz bu koltukların, bu makamların geçici olduğuna inanıyoruz. Hayat da geçici. Asıl olan bulunduğumuz makamlara güç katmak ve davamız uğruna bunu en iyi bir şekilde değerlendirmektir. Böyle bir çalışmayı hep birlikte yürütürken bizim kongreleri birer yenileme aracı olarak gördüğümüzü bilmenizi hasreten isterim. Genel merkezden özellikle de Ertuğrul Soysal koordinatörümüz, Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkanımız Ahmet Aydın Bey, milletvekillerimiz Halil Fırat, Fatih Toprak ve Yakup Taş Beylerin de katılımıyla biz bütün teşkilatları en son da 5 ilçeyi bu hafta içerisinde tamamladık. Elbette şunu teşkilatlar olarak gördük. Birbirlerine makamlarını, mekanlarını teslim ederken en ufak bir tereddüt göstermeden evet ben bugün itibariyle bir abi konumundayım, teşkilatımın emrindeyim ve ilçe başkanım bundan sonra Diyelim İsmail Sümer kardeşimizdir. Evvelsi gün seçimini yaptık. Onun emrindeyim, onunla birlikte yürüyorum diyen bu el değiştiren teşkilatlarımızda ben bütün kongrelerde bunu gördüm. Kalkıp dediler ki biz sonuna kadar sizlerle birlikteyiz. İnşallah bu sonucu hep birlikte götüreceğiz. Bu işin oluşmasında özellikle teşkilat başkanımız ve ildeki koordinatör arkadaşlarımız, her ilçeden sorumlu koordinatör arkadaşlarımız çok gayret sarf ettiler. Ben onlara da hasreten teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu olarak da ciddi gayret ortaya koyduk ve inşallah bu tazelenen bir kanı kadın kollarımız hemen kongrelerini eklediler. Onlar da yine tazelenmiş oldu. Gençlik kollarımız bir kısmını yaptı, bir kısmını sıraya koymuş, tarih almış. Onlar da devam ediyor. Yani biz bütün teşkilatlar olarak inşallah yenilenerek yola devam diyoruz. İnandığımız yolda yürümeye devam edeceğiz diyoruz. Bu kısa bilgiyi sizlerle paylaşmak istedik. Bilesiniz ki bizim bir tek derdimiz var, davamız var. O da Türkiye'nin geleceğinde nasıl bir iz bırakabiliriz? Buraları bıraktığımızda Allah razı olsun şöyle bir insan geldi, kendi ilçesine, kendi iline bir iz bıraktı dedirttirecek bir yapıdayız hep beraber. Ve biz bütün milletimize de, Adıyamanlılarımıza da bize şimdiye kadar gösterdiği, özellikle Türkiye'nin hep ya birincilik, ikincilik, üçüncülük, mesela Sincik birinciliği var, işte İl Genel Meclisi'nde ikinciliğimiz var. Bir de üçüncülük durumumuz var biliyorsunuz bir belediyemizde. İl belediyesinde hakeza. Onun için bu birincilikleri inşallah hep birlikte sürdürmeye devam edeceğiz diyor. Hepinize teşekkür ediyorum.